Misvak kullanırken kardeşlerim, diyelim ki biri oruçluyken, tamam. Zeval vakti, zeval vakti ki öğle vaktidir. Oruçluyken misvak kullanmak zeval vaktine kadar yine sünnettir ama öğle vakti girdi mi misvak kullanmak nedir? Mekruhtur, iyi değildir.
Değildir.
Neden iyi değildir? Şöyle, diyelim ki nasıl ki şehidin kanı, tamam mı? Şehidin kanı nasıl ki şehit vefat ettiği zaman yıkanmıyorsa, kanı kalıyorsa, o bir ibadetin, şehitliğin eseri ise, tamam mı? O ağız kokusu da, oruçlunun ağız kokusu o ibadetin neyidir?
Bir işaretidir.
Bir eseridir. Öğleye kadar tamam zaten bir koku oluşmuyor. Öğleden sonra o ibadetin eserini insan ne yapmasın? Misvakla gidermesin.
Gidermesin.
Öğleye kadar dedik. Peki öğleden önce kişi misvakını ıslatsa, tamam mı? Yıkasa, kullansa bir zararı var mı? Onu yutmasa bir zararı yine ıslatabilir de.
Yok.